İbrani Kutsal Kitabı İsrailliler tarafından 1000 yılı aşkın bir dönem boyunca İbranice yazılmış ve bir araya getirilmiş olan parşömenlerin bir derlemesidir. İlk önemli çeviri eski Yunanca olarak yapılmıştır. Septuaginta adı verilen bu çeviri İsa'nın takipçileri tarafından oldukça yaygın bir şekilde kullanılıyordu. İsa, İbrani Kutsal Kitap anlatısının kendisi aracılığıyla tamamlanmakta olduğunu söylemişti. Takipçileri de bu ifadeyi Yeni Antlaşma denilen yepyeni bir derlemede ele almışlardı. Bunlar da eski Yunanca kullanılarak yazılmışlardı. Bu derlemelerin bütünü kutsal kitap olarak Hristiyanlığın kutsal yazıları haline gelmişlerdir. Zaman içinde kutsal kitabın birçok çevirisi yapılmıştır. En önemli 3 tanesine bakalım. Latince Vulgata, Katolik Kilisesi bünyesinde yapılmıştır. Kutsal kitabın ilk Türkçe tercümesi 1664 ile 1666 yılları arasında Ali Ufki Bey tarafından yapılmıştır. Ayrıca Kitab-ı Mukaddes'in 1941 yılında gerçekleştirdiği çeviri, Kutsal Kitabın çağdaş Türkçe'ye ilk çevirisi olarak karşımıza çıkar. Günümüzde Kutsal Kitap 700'den fazla dile çevrilmiştir. Yeni Antlaşma'nın ise başlı başına yaklaşık 1500 dilde çevirisi bulunmaktadır. Tüm bunlar Kutsal Kitabı insanlık tarihinin en çok tercüme edilmiş edebi eseri yapmaktadır.